Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber evde Antep fıstığı tozu nasıl uygun fiyata kendimiz yapabiliriz, onunla alakalı video hazırladım. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Eğer tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ve tarifime geçmek istiyorum arkadaşlar. Şu an tezgahımda gördüğünüz malzemeler ile harika bir yalancı Antep fıstığı tozu hazırlayacağız. Onun için bir çay bardağı fındık içimizi robottan geçirelim. Ve bu hazırlayacağınız fıstık tozunu arkadaşlar gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Pastalarınızda, tatlılarınızda süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Elinizin altında bulunmuş olur. Ben devamlı yapıyorum ve servis e, kısmında süsleme olarak e, tercih ediyorum. Normalde şu anda Antep fıstığı fiyatları çok çok yüksek. Alıp e, tüketmek bazılarımız için zor. Onunla alakalı güzel bir, bir alternatif olarak düşünüyorum arkadaşlar. Ve fındıklarımızı ince ince kıydıktan sonra robotumuza elli adet ıspanak yaprağı ilavesi yapıyorum. Ve onu da bir güzel robottan geçirdikten sonra bir kek harcı hazırlayacağız. Aşama aşama sizlere göstermek istiyorum. Sıkılmamanız için de videomu kısa tuttum. Ama dediğim gibi her aşamasını göstererek anlatmak isterim. Ispanak yapraklarımızı da robottan bir güzel geçirdikten sonra şöyle size bir göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Rengi harika. Şimdi kek harcımızı hazırlamaya geçelim. Kek harcımız için bir adet yumurta, bir çay bardağı dolusu toz şeker. Şekerimiz eriyinceye kadar yumurtamız ile beraber bir güzel çırpalım. Daha önceki videolarımdan takip eden arkadaşlar bilir. Şekerle yumurtayı köpürünceye kadar çırpmıyorum hiçbir zaman. Sadece şekerin erimesi yeterli benim için. Şekerimiz erimezse pişireceğimiz tabanı yapışacaktır. Ve çıkarmakta, kek kalıbından çıkarmakta zorlanacağız. Onun için sadece şekerin erimesi benim için yeterli. Ardından bir çay bardağına yakın sıvı yağ ilavesi yaptım.
Ve bir güzel karıştırdıktan sonra hazırlamış olduğum fındıklı ıspanak yaprağı bulamaçını ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi hazırlamış olduğumuz ıspanaklı fındıklı karışımı ilave ediyorum. Ve bu hazırlayacağımız e, Antep fıstığı tozumuza un ilavesi çok fazla yapmayacağız arkadaşlar. Ve bu e, yaptığınız Antep fıstığı tozunda kesinlikle ıspanak kokusu almıyorsunuz arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten ıspanak kokusu hiç alamıyorsunuz. Yiyenler gerçek Antep fıstığı tozu olduğunu düşünüyorlar. Kendi misafirlerimde çok denedim. Özellikle sordum. Çırptığımız karışımımıza bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ilavesi yapıyorum. Ve bir çay bardağı un ilavesi yapıyorum. Sadece bir çay bardağı un kullanacağız. Ve bütün karışımları bir güzel karıştırdıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisini düzgün bir şekilde yayıp yüz elli derecelik fırında kek gibi pişene kadar pişireceğiz. Rengin değişmesini çok beklemeyeceğiz arkadaşlar pişirirken. Ve un ilavesini yavaş yavaş yaptım arkadaşlar. Ve hazırlamış olduğumuz karışımı dediğim gibi yağlı kağıt üzerine dökelim. Ve yüz elli derecelik fırında kekimiz pişinceye kadar pişirelim. İçi çiğ kalmayacak şekilde pişirelim arkadaşlar. Kekiniz böyle ince olabilir. Hiç fark etmez. Bizim için pişmesi önemli. Ve kekimizi fırına verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Harika oldu. Altı hafiften kızarmış ama dediğim gibi içinin pişmesi önemli. Altının kızarması çok fark etmez. Şöyle elimizle pişen keki ufalıyoruz ve e, iki gün dışarıda kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra kavanozlarda saklayabilirsiniz. Uzun sürede kullanabilirsiniz. Kesinlikle bozulma olmaz. Yapan deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.